Tarihte bugün 21 Nisan. 1864 Toplum bilimci Max Weber doğdu. 1900 Tom Sawyer, Huckleberry Finn adlı öyküleriyle tanınan ve asıl adı Samuel Langhorne Clemens olan Amerikalı mizah yazarı Mark Twain öldü. 1920 Mustafa Kemal Paşa, vilayetlere, Meclis'in 23 Nisan 1920'de açılacağını bildiren genelge yayımladı. 1938 Pakistan'ın ünlü şairi Muhammed İkbal öldü. 1939 Hatay, Türk gümrük tarifesine dahil oldu. 1952 Türkiye ile Yunanistan arasında imzalanan anlaşmayla vize formaliteleri kaldırıldı. 1957 Muhsin Ertuğrul, İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatrolarının başına getirildi. 1964 Yunanistan, Kıbrıs'taki askeri birliğini, Birleşmiş Milletler Barış Gücü emrine vermeyi kabul etti. 1964 Rum Patriği Vekili Emilianos ile Metropolit Canavaris, Türkiye aleyhine faaliyet gösterdikleri gerekçesiyle sınır dışı edildi. 1967 Yunanistan'da darbe yapıldı. Albaylar Cuntası, yönetime el koydu. 1973 Devlet Ana, Yorgun Savaşçı gibi yapıtlara imza atan yazar Kemal Tahir 63 yaşında öldü. 1996 Çeçenistan Devlet Başkanı Cahar Dudayev, Rus füze saldırısında öldü. 2005 TBMM Başkanlık Divanı, TBMM 85. Yıl Milli Egemenlik Onur Ödülü'nün, Profesör. Doktor Gazi Yaşargil'e verilmesini kararlaştırdı. 2011 İstanbul'da düzenlenen Avrupa Büyükler Bireysel ve Takımlar Judo Şampiyonası'nda Türkiye, kadın takımıyla üçüncülük kupasını aldı, erkeklerde ise 73 kiloda mücadele eden Hasan Vanlıoğlu, bronz madalya kazandı. 2012 BM Güvenlik Konseyi, Suriye'de 300 kişilik gözlemci misyonu UNSMIS kurulmasını öngören karar tasarısını oy birliğiyle kabul etti. Türkiye, kararın süratle uygulamaya konulmasına büyük önem verdiğini bildirdi. 2013 Paraguay'da, sivrisineklerden bulaşan virüsün neden olduğu, dang haması, salgınında 45 kişi öldü. 2015 Kahramanmaraş'ta, Dünya Çocuk Rekorları kapsamında 2500 çocuk aynı anda dişlerini fırçalayarak toplu diş fırçalama rekoru kırdı. 2016 Amerikalı pop yıldızı Prince, Minneapolis'teki evinde yaşamını yitirdi. 2017 Afganistan'ın kuzeyindeki Belh vilayetinde bulunan 209. Şahin Kolordu Komutanlığı'na 10 askeri üniformalı kişi tarafından düzenlenen silahlı saldırıda 140 güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. 2018 Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığınca doğal gaz çıkarma faaliyetlerinde kullanılmak üzere ABD'den ithal edilen glikol ünitesi, Çorum'daki bir firma tarafından yerli imkanlarla üretildi. 2019 Sri Lanka'da kilise ve otelleri hedef alan saldırılarda 253 kişi öldü, 500'den fazla kişi yaralandı. Terör saldırılarında Türk vatandaşları Serhan Selçuk Nariçi, Yiğit Ali Çavuş ve sonraki günlerde saldırıda ağır yaralanan Zekeriya Tuyan hayatını kaybetti. 2019 CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Çubuk ilçesinde şehit sözleşmeli piyade Er Yener Kırıkçı'nın cenaze namazının ardından protestocu bir grubun saldırısına uğradı. Güvenlik amacıyla bir süre köydeki bir evde tutulan Kılıçdaroğlu, daha sonra zırhlı araçla bölgeden uzaklaştırıldı.